Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. Yeni fiyatları ve güncel fiyatları tabii ki. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle alo beyazlar ve renkliler için onlar. Bunlar 6 kiloluk, fiyatı 125 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise Omo'nun şöyle renkliler ve beyazlar için olanları var. Bu renkliler için, bir de beyazlar için olanı var. Bunlar 1,5 kilo, fiyatı ise 45 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Omo toz deterjan var. Yine böyle bunlar da 5 kilo, fiyatı ise 115 lira. Bunlar da aynı şekilde hem beyazlar için hem renkliler için arkadaşlar. Burada ise Bilmatik toz deterjan var. Bunlar da 5 kilo, fiyatı ise 82 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Artmatik beyazlar için şöyle 5 kiloluk. Bunların da fiyatları 72 lira 50 kuruş. Yine böyle Artmatik 8 kilo beyazlar için deterjan var. Bunların fiyatı ise 99 lira 50 kuruş. Burada ise Artmatik toz deterjan var. Bunlar da 5 kilo. Fiyatı ise 99 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise sıvı deterjan var. Rinso'nun sıvı deterjanları. Bunlar 3 litrelik, fiyatı 75 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, kömür beyazı ve aloe veralı. Evet, burada ise Bulut Ekstra konsantre yumuşatıcılar var. Bunlar da 1,5 litrelik, böyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Burada ise Yumoş Ekstra Linyum, bir de Hanımeli yumuşatıcılar. Bunlar da 1440 litrelik, fiyatı ise 41 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da Korokstak ıslak havlular. Bunlar banyo için 30'lu olarak satılıyor. Fiyatları ise 15 lira 50 kuruş. Evet, burada ise bu da banyo için. Evet, böyle olanlar. Burada ise Bulut markasının şöyle yumuşatıcıları var. Bunlar da 1,5 litrelik, fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar bahar tazeliği, orkide.
Ay ışığı var. Şöyle farklı farklı olanları var tabii ki. Burada ise Jenvili markasının şöyle ıslak havluları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Famil markasının yüzlü ıslak havluları var. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Jenvili markasının çocuk bezleri var. Bunlar da fiyatları bayağı yükselmiş arkadaşlar. Bu 30'lu 6 numara fiyatı 88 lira 50 kuruş. Evet, böyle numaraları değişiyor. 5 numarası da 32 var içinde. Aynı şekilde 88 lira 50 kuruş. 4 numarası 44 adet var içinde. Böyle değişiyor fiyatları. Pardon, adetleri değişiyor. Burada ise Jenvili'nin yeni doğan bebek bezleri var. Bunun fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Bunlar 40 adet var içinde. Evet, burada ise Agu markasının şöyle bebek bakım örtüleri var. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatı 24 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Güldal'ın şöyle ultra çamaşır suyu var. Bunlar da 1,25 litrelik bu limon kokusu, bir de çam kokusu olanları var. Bunların fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Ve Domestos'un da çamaşır suları, bunlar da 1.25 litrelik, fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Bu da kar beyazı. Bir de bunu bakalım ne kokusunu. Lavanta esintisi. Bunlar da fiyatları böyle. Evet, burada ise Güldal yağ sökücüler var. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 11 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Vileda markasının silgi süngerleri var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Çöp torbaları var. Jumbo boy. Bunlar onlu olarak satılıyor. Fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada ise sarı pişir folyolar var. Fiyatı 18 lira 50 kuruş. Evet, burada ise pişirme kağıtları var. Şöyle göstereyim onları da sizlere. Bunlar da 16 adet var içinde. Fiyatları ise 10 lira 50 kuruş. Streçler var. Bunlar da 50 metrelik. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Burada ise fermuarlı pardon, buzdolabı poşetleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aksperos'un sarı güç var. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Güldal'ın kireç sökücü var. Bunlar da 900 milimlik, fiyatı 12 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aksbil temizleyici sprey banyo ve mutfak var. Şöyle bunlar banyo oluyor. Evet, mutfağa bakalım.
Mutfak bitmiş arkadaşlar ama size böyle göstereyim. Bunlar 1 litrelik, fiyatları ise 18 lira 50 kuruş. Burada ise Cif kremler var. Mir markasının. Bunlar limonlu, amonyaklı ve leylak. Bir de burada ise böyle gül olanı var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 750 milimlik, fiyat 13 lira 50 kuruş. Cif markasının şöyle krem temizleyicileri var. Bunlar da 500 milimlik. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise büzgülü çöp torbaları var. Bunlar kokulu ve kokusuz olanlar. 15'li, fiyat 18 lira 50 kuruş. Çöp torbaları var. Bunlar da büyük boy 20'li olarak satılıyor. Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Evet, burada ise 30'lu çöp torbaları var. Fiyat 11 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Aks markasının yüzey temizleyicileri var. Bunlar da 1,5 litrelik, fiyatı 12 lira 50 kuruş. Burada ise Aks markasının şöyle 750 milimlik yüzey temizleyicisi var. Bunun da fiyatı 5 lira 50 kuruş. Aks markasının şöyle cam silleri var, spreyli. Bunlar da 750 milimlik, fiyatı ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle temizlik mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş. Evet, burada ise mikrofiber temizlik bezleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyat 29 lira 50 kuruş. Burada ise cam temizlik bezleri var. İkili olarak fiyatı 13 lira 50 kuruş. Evet, burada ise lavabo aç üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Burada ise Bref WC temizleyicileri var. Bunlar 2 blok. Fiyat 11 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Koku topları var. Bunlar da 10 lira arkadaşlar. Burada ise renk koruyucular var. Fiyatı ise 10 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise oda spreyleri var. Fiyat 27 lira 50 kuruş. Bunlar 300 milimlik. Evet, burada ise sarı bezler var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatı 10 lira 50 kuruş. Burada ise böyle ovalama telleri var. Bunlar da 11 lira 50 kuruş. Çok amaçlı eldivenler var. Bunlar da 50'li olarak satılıyor. Fiyat 39 lira 50 kuruş. Burada ise böyle bulaşık süngerleri var. Fiyat 8 lira 50 kuruş. Burada ise sihirli süngerler var. Fiyatı ise 3 lira 75 kuruş. Evet, burada ise Işıl markasının katı sabunları var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Hem beyaz hem böyle zeytinyağlı. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Dalan markasının katı sabunları var. Bunlar da 900 Gramlık fiyatı ise 40 lira arkadaşlar. Her biri 200 gramlık oluyor zaten. Burada ise Işıl markasının katı güzellik sabunları var. Beşli olarak satılıyor. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş bir fiyat var. Evet, böyle zeytinyağlı olanı var. Manolya. Şurada bakalım bu neydi? Evet, burada ise gül olanı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Besto markasının bulaşık deterjanları var. Bunlar da 750 milimlik. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Fairy'nin bulaşık deterjanları var. Bunlar da 650 milimlik, fiyatı 24 lira 50 kuruş. Duru katı duş jelleri var. Bunlar zeytinyağı özlü. Bir de okyanus tazeliği var. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise BİM Aktivit bulaşık parlatıcı var. Bunlar da 450 milimlik, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Duşi markasının duş jelleri var. Bunlar da 500 milimlik, fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Böyle farklı farklı kokuları var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orkide, beyaz çiçekler. Böyle okyanus. Evet, burada ise Eyüp Sabri Tuncer'in şampuanları var. Bunlar zeytinyağlı şampuanlar. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Agu Baby bebek şampuanları var. Bunlar da 750 milimlik, fiyat 26 lira 50 kuruş bir fiyat var. Evet, burada ise Dalin markasının bebek şampuanları var. Bunlar da 500 milimlik, fiyatı 29 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle BİM Aktivit bulaşık makine tuzu var. Bunlar 1,5 kilo, fiyatı 8 lira 50 kuruş. Bulaşık makine temizleyicileri var. 250 milimlik, fiyatı 9 lira 200, evet, 9 lira 50 kuruş. Evet, burada ise BİM Aktivit bulaşık tabletleri var. Bunlar da 50 olarak satılıyor. Fiyatı ise 45 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Fairy, Platinum hepsi bir arada 33'lü tabletler, fiyatı 9 lira 97 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Işıl markasının sıvı sabunları var. Bunlar zeytinyağı özlü 2,5 litrelik, fiyatı ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Finish bulaşık makine tabletleri var. Bunlar da 110'lu satılıyor. Fiyatları ise 179 lira arkadaşlar. Bunlar özel seri. Şöyle göstereyim sizlere.
Evet, burada ise A Plus şampuanlar var. 600 milimlik fiyatı 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Kapitol şampuanlar var. Bunlar da 700 milimlik fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyat var. Kepeğe karşı boyalı ve yıpranmış saçlar için, normal saçlar için de böyle var. Clear var. 485 milimlik fiyatı ise 69 lira 50 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Kiraz çiçeği esanslı, bir de metrol ferahlıymış. Pardon, söyleyeyim. Evet, burada ise Head and Shoulders var. Bunlar da 350 milimlik fiyatı 49 lira 50 kuruş. Evet, 50 dolar var. 500 milimlik fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatları var. Şöyle farklı farklı çeşitleri de var zaten. Burada ise 50 doların saç bakım kremleri var. 400 milimlik fiyat ise 54 lira 50 kuruş. Blendax şampuanlar var. 500 milimlik fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle Blumi'nin peçeteleri var. Bunlar da 200 milim, 200'lü fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Yine böyle Blumi'nin peçeteleri var. Bunlar da yüzlü fiyatı 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Blumi'nin onlu peçeteleri var. Bunların da fiyatı 14 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Queen markasının dev havlu var. Bunlar da 26 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Blumi markasının altılı kağıt havluları var. Bunların da fiyatı 44 lira 50 kuruş. Queen markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar da 69 lira 50 kuruş. Bunlar 12'li olarak satılıyor. Evet, Solo markasının 8'li tuvalet kağıtları var. Bunlar da fiyatları 29 lira 50 kuruş. Blumi'nin tuvalet kağıtları var. 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da 16'lı. Evet, burada ise yumoşlar var arkadaşlar. Bulut markasının soft. Bir de bakalım bu neydi? Şöyle okuyamadım. Çiçek bahçesi var. Bir de bahar tazeliği var. Bunlar 3 litrelik arkadaşlar. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Burada ise Güldar markasının çamaşır suları var. Bunlar 2,5 litrelik, fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.